İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda, uzaklarda, çok uzaklarda. Sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Kuşlar geçiyor. Derken yükseklerden sürü sürü çığlık çığlık ağlar çekiliyor dalyanlarda, bir kadının suya değiyor ayakları, İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Serin serin kapalı çarşı, cıvıl cıvıl Mahmut Paşa, güvercin dolu avdular, çekiç sesleri geliyor doklardan, güzelim bahar rüzgarında ter kokuları, İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Başımda eski alemlerin sarhoşluğu, Loş kayıkhaneleriyle bir yalı, Dinmiş lodosların uğultusu içinde, İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Bir yosma geçiyor kaldırımdan, Küfürler, şarkılar, türküler, laf atmalar. Bir şey düşüyor elinden yere, Bir gül olmalı, İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Bir kuş çırpınıyor eteklerinde, Alnın sıcak mı değil mi biliyorum, Dudakların ıslak mı değil mi biliyorum, beyaz bir ay doğuyor fıstıkların arkasından, kalbin vuruşundan anlıyorum. İstanbul'u dinliyorum.